Şimdi gelelim uçak üzerinde bu stabiliteyi sağlayan komponentler nelerdir? Ama önce ben size şu konuyu uçak üzerinde bir göstermek istiyorum. Evet, uçağımız bu olsun arkadaşlar. Şöyle yapayım tam gözükecek şekilde. Stabiliteyi özetliyorum şimdi. Uçuş esnasındayız. Arkada yolcular var. Düz uçuş durumuna geçtik. Onlara kahve servisi, çay servisi yapılıyor. Siz de çok güzel bir take off yaptınız. Kaptanın çok hoşuna gitti. Döndü arkaya, dedi ki kabin amirine, hostes hanım dedi, bize iki kahve getir. Kahvemizi içeceğiz dedi. Tamam mı? Böyle bir ortamdayız şimdi. Ve bu uçuş esnasında kahvemizi içerken uçağın dengesi bozuldu. Herhangi bir gaz sebebiyle, türbülans sebebiyle ne yaptı? Pitch up hareketi yaptı kendi kendine. Şimdi bu hareketin, bakın ben kahvemi içmeye devam ediyorum. Bu hareket kendi kendini düzeltecek ya benim uçağımda. Yolcu uçağı stabil bir uçaktır çünkü. Eğitim uçağı, yolcu uçağı gibi uçaklar. Kendi kendini düzeltirken hemen mi düzelsin böyle lap diye, yoksa tatlı tatlı mı düzelsin? Arkada kahve içiyoruz. Biz çay servisi yapılıyor. Dolayısıyla yolcuları rahatsız etmeden yavaş yavaş düzeltebilmesini isteriz. İşte bu düzeltme zamanına dinamik stabilite konusu ilgileniyor. Bu düzeltme zamanıyla. Bizim static stability dediğimiz konu ise bu uçağın hareketinin yönüyle ilişkili dedik. Bu bozulumdan sonra eğer orijine dönüyorsa pozitif static stability var. Denge bozulduktan sonra bu şekilde uçmaya devam ediyorsa nötr static stability var ki yine böyle kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü bu şekilde uçuyor demek irtifa alacak demektir. Angle of attack açısı arttı. Biraz sonra sürat gittikçe düşecek. Belki de uçağım sol olacak ben müdahale etmezsem. Ama stabilite konusunda dediğim gibi ben uçağa müdahale etmiyorum. Uçak kendi kendine düzelsin istiyorum. Unstabil bir uçak, yani negatif stabilite sahip bir uçak ise zaten denge bozulduğunda alıp başını tamamen gidecektir. Bu hiçbir zaman istenmeyen bir stabilite şeklidir. Dolayısıyla arkadaşlar, şimdi benim bu uçağımın stabilitesini etkileyen birçok komponent olacak. Onları inceleyeceğiz. Tabii P P L seviyesinde birkaç tanesine bakacağız. Yoksa onlarca sebep var. Ama en önemli sebep, genel olaraktan söylüyorum, ağırlık merkezinin bulunduğu yerdir. Bu kırmızı ağırlık merkezimiz. Eğer öne doğru giderse, ön C G limitine doğru yaklaşırsa uçağım daha stabil olacaktır. Ancak stabil olduğu zaman bu sefer kontrolitesi azalacaktır. Çünkü uçakta stabilite ile kontrolite ters çalışıyor. Bir çelişki içerisinde çalışıyorlar.
Sebebini şöyle söyleyeyim. Ağırlık merkezi diyelim ki öne doğru gitti. Uçağın stabilitesi artacak. Bakın burun kalksa bile ağır olduğu için burun kendi kendini düzeltiyor bakın. Uçağım stabil. Ama ağırlık merkezi önde olduğu için ben bu uçağı düz uçurabilmek için lövyeyi çekmem lazım. Yoksa burun aşağı doğru gidecek. Burun çok ağır. O halde ne yapacağım? Lövyeyi çektiğim zaman elevatörü yukarı doğru saptırmaya başlıyorum bakın. Daha da öne gitti C G. Daha da öne, daha stabil. Son derece stabil bir uçak. Ama benim hiçbir işime yaramadığını göreceksiniz çok stabilitenin de. Çünkü burnu kaldırmak için elevatörü saptırdım, saptırdım, saptırdım. Son açıya kadar geldi. E, daha ben tırmanış yapacağım. Elevatörü kaldıracak yerim kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi kontrol bitti bitti. Uçağı kontrol edemez hale geldim. Demek ki aşırı stabilite benim için çok da iyi bir şey değil. Ama stabil olmasını istiyorum. Anstabiliteden çok çok iyi bir şey. Ama belli bir noktaya kadar. İşte orası benim uçağımın C G ön limitinin olduğu yerdir arkadaşlar. Bakın normalde bu uçağın bütün yükünü, kargosunu, yolcusunu en öne koyduğumuz zaman bu ağırlık merkezi buraya kadar gelebiliyor. Ama buraya geldiği zaman ben bu uçağı kontrol edemiyorum elevatör açısı sebebiyle. O halde bunun gidebileceği maksimum yeri tespit etmişler ve P O H'e yazmışlar. İşte benim burası uçağımın ön limiti. Sizin performans, mass and balance dersinde görmüş olduğunuz grafikler var ya, işte buna işaret ediyor. Şimdi ağırlık merkezini bu sefer de geriye doğru kaydırmaya başladık. Yani bütün yükü, yolcuyu, kargoyu arka holda doğru yüklemeye başladık. Bakın gideceği yer buraya kadar gelebiliyor C G. Ama son derece tehlikeli yer orası. Yükü çok dengeli dağıtmalıyım. Niye diyeceksiniz? Şu arka limit nötr nokta, şurada bir nötr noktası vardır hemen. Şu nötr noktasının hemen önündedir. Nötr noktası dediğimiz nokta uçağın dengesi bozulduğunda burada kalacak olan nokta. Ben bunu istemiyordum ki. Uçak kendi kendini düzeltsin istiyordum. O halde arka C G limiti bu nötr noktasının hemen önüne bir yere set ediliyor, yerleştiriliyor. Ve bu durumda ağırlık merkezi arkaya doğru kaydığı için artık elevatörü fazla saptırmama gerek yok. Elevatör de nötre yakın pozisyonda. Ama uçağın stabilitesi zayıflamış vaziyette ama hala var. Zayıf da olsa stabilite var ama uçağın manevra kabiliyeti veya kontrolitesi maksimum seviyede bakın. Arka C G limitinin tanımı şudur. Stabilitenin minimum olduğu, kontrolitenin ise maksimum olduğu yerdir. Bu sebepten dolayı. Ancak biraz önce söylediğim gibi yükü ve ağırlığı ben biraz daha arkaya doğru yüklersem, arka holda doğru koyarsam ve bu C G nötr noktasına gelirse artık bu uçak denge bozulduğunda orada kalacaktır. O istemediğim bir durum. Peki nötr noktasının gerisine kayarsa ne olur? Yani daha da arkaya doğru yükledik yükü. İşte artık uçak anstabildir. Denge bozulduğunda alıp başını gidecektir. Bunun dışında bir de kontrol açısından da tekrar kötüleşmeye başlayacak.
Yani C G arkaya kaydığı için artık şuralara geldiği için uçak unstabil ama uçağın burnunu aşağı ezebilmek için, düz uçurabilmek için bu sefer elevatörü aşağı doğru indirmeye başladım. Bakın yine kontrolite kullanacağım alan, elevatörün kullanacağım alanı gittikçe azalıyor. Aynı zamanda bu sapmalar sebebiyle uçakta drag da artıyor. Burada oluşan drag'a biz trim drag diyoruz. Elevatör üzerindeki drag'a trim drag diyoruz ve uçağın toplam drag'ına ilave ediliyor. E şunu da biliyoruz. Uçakta drag arttığında stall sürati artar. Yani ben altmış knot yerine seksen knot'ta stall olacağım. Yani daha düşük süratle gelip inme imkanını da kaybedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, uçağın ağırlık merkezi hem mass and balance dersinin konusu, hem performans dersinin konusu, hem de Principle of Flight dersinin en önemli konularının başında gelir. Bütün dersleri ilgilendiriyor görmüş olduğunuz gibi. Ve bu sebepten dolayı da her uçuş öncesi istisnasız mass and balance formu dolduracaksınız. Hava yollarında Load and Trim Sheet formu olacak onun adı. Ve bu ağırlık merkezinin ön limit ve arka limit arasında olduğunu görüp onayladıktan sonra uçuşa gideceğiz. Bunun dışında bir durumda uçuşa gitmek demek intihardan başka bir şey olamaz. Peki şimdi herhalde kafamıza biraz daha şekillendi. Uçaktaki stabiliteyi sağlayan komponentlere bakalım. Bir uçak yeterli derecede statik ve dinamik stabilite göstermelidir. Eğer bir uçak statik olarak stabil ancak hızlı olarak dinamik instability gösteriyorsa yine kontrol altına alınması ve uçurulması çok zor olacaktır. Yani bir uçağın sadece statik olarak pozitif statik stabilite olması yetmiyor. Aynı zamanda dinamik olarak da pozitif dinamik stabiliteye sahip olmasını tercih edeceğiz. Buna ilaveten pozitif dinamik stabilite uçağın istenmeyen devamlı salınımlarının önlenmesi için bazı durumlarda zorunludur. Bakın puntalı bir laf yazmışım buraya. Eğer bir uçak statik olarak instabil ise dinamik olarak stabil olamaz. Yüksek statik stability pilot kumandasına ve hava hareketlerine karşı direnç gösterir. Düşük statik stability lövyeye tatbik edilen kuvveti azaltır. Şimdi iki tane uçak var karşımızda. Birisi bizim Cessna uçağı. Son derece stabil bir uçaktır. Ağırlık merkezi ön tarafa yakındır. Stabildir, öyle söyleyeyim. Sağda ise hava kuvvetlerinde kullanılan fighter uçaklarından birini görüyoruz. Sağdaki uçakta pilotun dogfight yani it dalaşı yapması gerekecek çoğu zaman. Veya uçak savarlardan kaçınmak için bir bombardıman görevi sonrası uçak savarlardan kaçınmak için sert manevralar, ciddi manevralar yapması lazım. O halde bunun lövyesinin son derece hafif olması lazım. Cessna'nın lövyesi ağırdır. C G'si önde olduğu için ve uçak stabil olduğu için, ama sağdaki uçak unstabil olduğu için daha ziyade bu uçağı bilgisayar sistemleriyle kontrol altına alındığı için instabil yapılır ama lövye bu durumda son derece hafiftir ve uçağa çok ani ve seri manevralar yaptırmak mümkündür.
Statik stabilite ve kontrol edebilirlik. Bir uçak kendisine etki eden pitch, roll ve yaw momentlerin toplamlarının sıfır olduğu durumda trimde olarak adlandırılır. İç ekranda görmüş olduğumuz gibi. Bütün kuvvetler lift weight, thrust drag birbirini dengelemiş. Aynı zamanda yukarı ve aşağı momentlerde nötrlemiş, birbirini sıfırlamış. Uçak trimde uçuyor. Uçuşun tatmin edici olması için bir hava aracının yeterli stabiliteye ilaveten yeterli kontrol edilebilirliğe de sahip olması gerekir. Size biraz önce anlattığım gibi. Ne dedim? Stabilite arttıkça kontrolabilite azalıyor dedim. O yüzden bir dengeyi bulmamız lazım. Yüksek düzeyde statik stabiliteye sahip bir hava aracı stabil durumunu bozmamaya çalışır. Bu nedenle hava aracı en yüksek statik stabiliteye sahip olduğunda kontrol edilebilirliğin en kritik durumu meydana gelir. Yani kontrol edilebilirliğin en düşük limiti C G'nin en ön limiti ve statik stabilitenin bu uçaktaki en üst limitini belirler. Yani bir uçakta boylamsal kontrol kuvvetinin kritik gereksinimini veren üç temel durumdan, ki bu üç durum kalkış, take-off, manevralar ve iniş dediğimiz landing hareketleridir. Uçağın en hassas olduğu durumdur. Çünkü kalkış ve iniş esnasında süratim daha düşük, henüz denge sağlayıcı buradaki komponentler üzerinde hava akımı çok zayıf akıyor. O yüzden çok hassastır. Stabilite açısından uçağın en hassas olduğu andır. Manevralar sırasında ise uçağın üzerinde ciddi bir G yükü vardır. Bu G yükünden dolayı uçağın ağırlığı artacak, stall sürati artacak, lift olan ihtiyacı artacak. Bu durumda da yine uçağın mutlaka bu C G limitinin, C G yerinin hesaplanmış ve uçağın da manevralarının ne kadar yapılabileceği buna göre hesaplanmış ve bize bildirilmiş olması lazım uçağı kullanacak kişiye. Dolayısıyla tekrar söyleyecek olursam, üç temel durumdan kalkış, manevra ve iniş hareketlerinin herhangi biri boylamsal kontrol kuvvetini ve bu da ön C G limit yerini belirler. Ön C G limiti müsaade edilen minimum kontrol edilebilirliğe göre belirlenmiştir. Arka C G limiti ise müsaade edilen minimum stabiliteye göre belirlenmiştir. Biraz önce söylediğim gibi C G ön limite gittikçe kontrolabilite azalacak. Arka tarafa doğru gittikçe stabilite azalacak. Ama arka limitin arkasına geçtiği andan itibaren durum birdenbire kötüleşecek. Hatta bakın şunu da söyleyeyim, performans tersi birleştirelim hemen bu C G'nin bulunduğu yeri. C G ön limitte bir yerdeyse, daha ön limitin önüne geçmemiş olarak düşünün bunu. Burnu kaldırabilmek için burun ağır olacak ya nispeten. Elevatörü saptırmam lazım. Elevatörü saptırdığım zaman drag artacak. Drag artınca yakıt sarfiyatı artacak ve benim range'im azalacak. Range ve endurance'um azalacak.
Peki arka limite doğru geldi. Şimdi diyelim ki C G şu arka limitte olduğunu düşünün yine. Bu durumda elevatör nötr pozisyona çok yakın pozisyonda olacak. Drag minimum olacak ve bu durumda drag daha az olduğu için yakıt sarfiyatım daha az olacak ve range'im uzayacak. Gördünüz mü? C G'nin ön ve arkada olması bile benim yakıt sarfiyatımı etkiliyor. Bu yakıt sarfiyatı hem uçuşun maliyetini etkiliyor hem de gideceğim mesafeyi, range'i ve endurance'ı etkiliyor. Ama bu arka limitin arkasına geçtiği an itibaren uçak önce nötr stabil pozisyona geçecek. Stabilitesini artık tamamen kaybedecek yani. Daha da geriye giderse artık unstabil hale gelecek ki bu durumda da uçurulması mümkün olmayacak. Yani çok hassastır bu C G limitleri. Zaman zaman yüz yüze derslerde arkadaşlara bu mass and balance formunu doldurtuyorum. Diyorlar ki hocam azıcık dışarıda idare eder mi? Mümkün değil. Üretici onu öyle bir hesaplamış ki, o kadar hassas hesaplamış ki ben asla ve asla o C G limitin dışarısında bir uçuşa gitmem mümkün değildir. Gidersem intihar etmiş olurum arkadaşlar. Çeşitli uçuş şartlarında stabilitenin olabilmesi için pilot gayreti, fletner kullanımı, değişken açılı kuyruk takımı kullanımı, yakıtı kanat tankları ve arka yerleştirilmiş trim tank arasında transfer yapma, uçuş kontrol yüzeylerinin pilot kumandasına uygun olarak sapması gereklidir. Bunlar bir uçakta olmazsa olmazlardır. Peki o halde stabilitenin uçak üzerindeki etkilerine bakalım. Size önce boylamsal statik stabiliteden bahsedeceğim. Daha sonra boylamsal dinamik stabiliteye bir giriş yapacağım. Daha sonra istikametsel yani directional static stability'ye yapacağız. Ve en son lateral static stability ile stabilite konusunu bitireceğim. Çok detaya girmeyeceğim.